Arkadaşlar bugün Mastır Güzel Yemeğin ikinci bölümündeyiz. Biliyorsunuz birinci bölümünde yemek yedik. Atıştırmalık yedik. Şimdi tatlı yiyoruz. Tatlı yapacağız. Kollası böyle malzemeler ayak be ayak be ayak be. Diğer malzememiz için lakkım lakkım. Diğer malzememiz, evet. Diğer malzememiz de bu. Ne biçim oğlum? Ah. Olmuş. Bir lokum alıyız. Kasis. Lan. Var. Makas. Bu ne makası ya? Bu bıçak bunun işi çok kötü. Lokum kesmek bu bıçak çok zor. Ben ekmeği koyuyoruz. İlk koyduk ve kapatıyoruz. Diğer ekmeğimizi alıyoruz. İçine de koyuyoruz. Yani yine kapatıyoruz. Şimdi ikisini de avucumuzda bir güzel sıkıyoruz. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Tabii ki. Benim şöyle bir şey var bizde. Bunun üstüne koydum. Onu da açıyorum. İkisini de açtım. Burada duruyor. Ve yanında evet. Şimdi ben bazı yemeklerimi burada pişireceğim. Şu an pişiyor evet. Ama kıtır kıtır olacak. Ondan önce de diğer malzemenin diğer şeyleri atıyorum. <laughs> Ben şunu kapatayım. Adam yorduğu gibi beni keser. Ben de bunda.
Biraz bekleyin. O sırada şu lokumu yiyeyim. Bekliyoruz. Pişmesin. Ben ısındı ama kıtır kıtır olması lazım. O zaman da ortalığı temizleyeyim. Onları yapıp neyse. Ne yapıyorsunuz? Temizliyoruz. Şöyle temizliyorum. Ben şunu bir yıkayayım ben. Evet. Bakalım pişti mi pişmedi mi? Evet arkadaşlar. Kıtır kıtır olmaya gerçekten çok yakın. Şunun sesine bakar mısınız? 200 saniye daha bekleyelim. Dışarıda kimse yok. Bu çok iyi gidiyor. Çok iyi aldı ama bu çok kötü. Ondan dolayı bunu yiyeceğim. Bunu da evet. Ben de bir etrafa bakıyorum. No. O zaman durdurayım. O zaman gelince ben size açarım videoyu. Evet. Oldu galiba. Bu kadar yeter bence. Sesi bir... Neyse boşver, bitti. Alalım.
Ve sonunda geldik buraya. Buraya gelmek ne kadar büyük bir şeref. Şu çok iyi olanı saklıyoruz. Evet. Bu lokum. Şimdi tadına bakıyoruz. Tadım testi. Ya şunu diyorum, lokum çok iyi erimiş. Biraz daha dursa mükemmel eriyecek. Çikolata krem gibi olacaktı ama çok iyi. Lokum insan ağzına dağılıyor. Çok iyi olmuş. Ekmeğin çıtırıyla buluşuyor. Son lokma dedim. Hayır. Bu da böyle kaldım. Misafirlere mesela şöyle içine koyup takdim edebilirsiniz. Ya da işte yani güzel bir fikir bence böyle yapmak. Güzel görünüyor. Mesela satmak için değil mi? 10 TL kardeşim bu. Lokumlu ekmek ama sıcak. Evet arkadaşlar, çok iyiydi. Puanım oldu. Ben puan vermiyorum. Ama yaptığım her şeye 10 puan veriyorum. Diğer iki videoda da bir şey söyleyeceğim. O az önceki şu lokumlu pişirdiğimiz yer var ya. Yine kıtır kıtır yaptığımız yer. İşte o aleti bir daha açacağım ve orada bir daha iyi bir şey yapacağız diğer bölümde. Ama MasterChef gücü bitiyor. MasterChef gücü. Evet. Neydi lan bizim bu videonun adı? Güzel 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 yemek. Güzel master. Master güzel. Master güzel yemek burada bitiyor. Diğer ki Master güzel yemekte görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.